Deutsche Welle. Bilim Teknik.
Programımıza hoş geldiniz. Mikrofonda Nihat Halıcı. Bu haftaki programımızda sağlık konularına yer veriyoruz. Her derde deva bitkilerden sarimsak ilk konumuz. Amerikalı uzmanların sarımsağın kimyasal sırrı olarak neyi keşfettiklerine göz atacağız. İkinci konumuzsa artık çağdaş hayatın vazgeçilmezleri arasına giren ağ teknolojileri. Bir başka ifadeyle internetten tıbbın yararlanma yöntemlerinin bazılarına göz atacağız. Sarimsak yaklaşık 5000 yıldır bilinen ve insanlar tarafından kullanılan bir bitki. Latince adı Allium sativum olan sarımsağın antik çağlarda Babilliler, Mısırlılar, Vikingler, Çinliler, Yunanlılar, Romalılar, Araplar ve Hindularca sıklıkla tüketildiği belirlendi. Bilinen yararları arasında kalp damar hastalıkları, kanseri engellemesi, bağışıklık sisteminin uyarılması sıralanıyor. Amerikalı uzmanlar sarımsağın vücuda nasıl faydalı olduğunu araştırdı.
David Krause, Amerika Birleşik Devletleri'nin Alabama Üniversitesi öğretim görevlilerinden. Sarımsağın insan vücuduna neden yararlı olduğunu araştıran Krause, bunda belirli bir kimyasal işlem sonucunda açığa çıkan hidrojen sülfatın etkili olduğunu saptadıklarını kaydediyor.
In the preparation of garlic, that has to be crushed. And that puts an enzyme in one compartment inside the garlic clove in contact with the parent compound.
Sarımsağın bir havanda dövülmesi bile bir kimyasal reaksiyon başlatmak için yeterli. Bunun sonucunda açığa çıkan istikrarlı kükürt bileşimleri kaynatma işlemi sonrasında da yapılarını bozulmaksızın sürdürüyorlar.
Then the resulting compounds form these sulfurous compounds that are more stable.
Sindirim sistemi üzerinden kan dolaşımı sistemine geçiş yapan kükürt bileşimleri burada karşılaştıkları al yuvarlar tarafından emiliyor.
And you eat that, those compounds then enter your gastrointestinal system, enter the bloodstream. Those compounds then come in contact with your red blood cells, and they react with other sulfurous molecules to release H2S.
Bunun sonucunda ortaya çıkan hidrojen sülfat daha sonra al yuvarlar tarafından yeniden kan dolaşımına salıveriliyor. Hidrojen sülfat dolaşım sisteminde rahatlatıcı, olumlu bir etkiye yol açıyor.
The H2S comes in contact with the walls of your blood vessels, and those cells are then stimulated to relax.
Amerikan Alabama Üniversitesi uzmanı David Krause, hidrojen sülfatın vücudu yüksek tansiyon ve kalp krizinden koruyan, damarların genişlemesini sağlayan bir etkiye sahip olduğunu vurguluyor.
We produce H2S even without garlic at some low level.
Vücudumuz sarimsak yemediğinde de hidrojen sülfat üretiyor.
But when we eat garlic, we boost our H2S production.
Ancak bu son derece küçük miktarlarda kalıyor.
In fact, as we age, the amount of these sulfide compounds goes.
Sarimsak hidrojen sülfat üretiminin katlanmasını sağlıyor. Bir başka tespitimize göre ilerleyen yaşla birlikte vücudumuzdaki kükürt bileşkeleri seviyesi azalıyor.
In fact, as we age, the amount of these sulfide compounds goes down,
Bu gelişmenin bir sonucu olarak damarlar tıkanırken yüksek tansiyon riski ortaya çıkıyor.
in our bodies, so that our blood vessels are not as easily relaxed, and our blood pressure then tends to rise.
Alabama Üniversitesi'nde yapılan sarimsak araştırmasına katılan bir başka uzman, Profesör Janet Deller da sarımsağın eşsiz bir etkiye yol açtığına dikkat çekiyor.
There are very few plants that have Those sorts of compounds that are reactive that way, at least in the survey that we have made, and release hydrogen sulfide.
Araştırmalarımıza göre vücudumuzda sarımsağın neden olduğu reaksiyonlara çok az sayıda bitki yol açıyor.
One of them is from a plant from the Amazon called we have made, and release hydrogen sulfide.
Güney Amerika'da Amazon bölgesinde yetişen bir bitkinin benzer etkilere sahip olduğunu belirledik. Yörenin yerlileri şifa verici niteliklerinden ötürü çeşitli hastalıklar karşısında bu bitkiye başvuruyor.
One of them is from a plant from the Amazon called Petiveria, and it's used therapeutically by Amazon natives for various things.
Yüksek dozlarda alınan hidrojen sülfat ölüme yol açabiliyor. Hidrojen sülfat bu özelliğiyle tek değil. Profesör Doktor Luigi Ignarro başkanlığındaki bir Amerikalı araştırma grubu nitrik oksidin bozulmasının damar hastalıkları ve özellikle de hipertansiyon riskini artırdığını saptadı ve bu keşfiyle de 1998 Nobel Tıp Ödülü'ne layık görüldü. Amerikan Alabama Üniversitesi öğretim görevlilerinden David Krause, bu araştırma öncesinde nitrik okside hava kirliliği sonucu ortaya çıkan bir madde olarak bakıldığını hatırlatıyor.
Nitric oxide is also produced in our bodies, and just like H2S, this is a deadly gas if we were to breathe it.
Tıpkı hidrojen sülfat gibi aşırı miktarlarda solunan nitrik oksit de ölüme neden oluyor.
But in low concentrations, it's absolutely essential to maintain solid vasodilation in our blood vessels.
Ancak yine aynı nitrik oksit kan dolaşımının sağlıklı işleyişi açısından önemli bir konuma sahip. Hidrojen sülfatla nitrik oksit kalp damar hastalıklarını önleyici özellikler taşıyor.
So H2S and nitric oxide both operate to relax blood vessels.
Sarımsakla ilgili son araştırmalar piyasalarda büyük ilgi gören sarimsak haplarını da tartışmalı hale getiriyor. Profesör Janet Döller, söz konusu sarimsak haplarının vücutta sarımsağın neden olduğu reaksiyonu harekete geçirip geçiremediğini saptamanın artık zor olmadığını ifade ediyor.
When people take garlic supplements, in the literature, sometimes there are reports that show a negative effect of garlic or no effect of garlic.
Sarimsak hapı kullanımı giderek yaygınlaşmasına rağmen araştırmalar bu hapların çoğu zaman hemen hiçbir etkiye sahip olmadığını ortaya koyuyor.
What we are proposing actually in our paper
Önemli olan bu hapların hidrojen sülfat üretip üretmediği, işe yarayıp yaramadıkları araştırılırken asıl bu nokta göz önünde tutulmalı.
is that perhaps the production of hydrogen sulfide could be used as a way to standardize garlic supplements to allow clinical trials to be more standardized.
Hastalandığımızda ya hastaneye bir doktora gider ya da ayağa kalkamayacak durumdaysak eğer doktor evimize kadar gelir. Bu uzun yıllardır değişmeyen bir kural. Peki zaman ve mekan farkını ortadan kaldıran internet kavramı bu denklemi değiştirebilecek mi? Deutsche Welle'den Matthias Böllinger yeni teknolojilerin tıbbı nasıl etkilediğini araştırdı.
Profesör Christoph Meinel, enformatik uzmanı. Merkezi Potsdam'da bulunan Hasso-Plattner Enstitüsü öğretim görevlileri arasında yer alan Profesör Meinel, tıbbın giderek daha yaygın şekilde internetin imkanlarından yararlandığını kaydediyor.
Zum Beispiel kann ein Gutachter gar nicht vor Ort sein, der ein medizinisches Bild analysiert, und kann dann dem behandelnden Arzt immer Nutzung der Netzwerk, dem behandelnden Arzt immer Nutzung der Netzwerktechnik, der Internettechnologie dann seine Beobachtungen mitteilen.
Olay yerinde bulunmayan bir uzmanın tıbbi bir görüntüyü analiz edip uygulamayı yapan doktora ağ teknolojileri üzerinden fikrini belirtmesi sağlanıyor.
Ağ teknolojilerinden yararlanma, ameliyat sırasında hastaya ait veri, operasyon görüntüleri ve bilgisayar tomografisinin dünya üzerinde herhangi bir noktayla paylaşımını mümkün kılıyor. Bu veri ve görüntülerin ulaştırıldığı uzmanlar görüş ve önerilerini yine aynı kanallar üzerinden aktarabiliyor. Söz konusu altyapıyı hazırlayan ekipten Marco Helmich, iletişime yoğunlaştıklarını vurguluyor.
Wir haben versucht, den Leuten zu erleichtern, einfach über dieselben Dinge zu reden. Den Ärzten eine ganz andere Kommunikationsgrundlage zu geben.
Belirli konularda daha rahat iletişim imkanı sunuluyor.
Nicht zu sagen, schau mal dort auf das Röntgenbild, siehst du da oben diesen grauen Fleck?
Doktorlara bu anlamda çok farklı bir platform hazırlanıyor.
Ist das jetzt einfach ein Röntgenschatten oder ist das ein Bruch oder eine, nicht zu sagen, schau mal dort auf das Röntgenbild, siehst du da oben diesen grauen Fleck?
Röntgen filminde gördüğün gri leke yalnızca bir gölge mi yoksa bir kırık ya da başka bir rahatsızlık mı söz konusu gibi sorular daha rahat cevap buluyor.
Ist das jetzt einfach ein Röntgenschatten oder ist das ein Bruch oder eine Verdickung am Knochen oder was auch immer?
Geliştirilen ve bir süredir uygulamadaki bir başka tıbbi cihazsa ameliyat sırasında cerrahın sözlü komutlarıyla hareket ediyor. Yine cerrahın komutlarıyla hastaya ait veriler ekrana yansıtılıyor. Hasso-Plattner Enstitüsü'nden Profesör Christoph Meinel, sistemin hangi yönlerde geliştirileceğine doktorların karar vereceğini kaydediyor.
Ist das etwas, was hilfreich ist? Oder ist das vielleicht etwas, was ablenkt? Das kann man ja vorher nicht sagen. Und das kann man auch nicht sagen, wenn man sich am Papier drüber unterhält.
Sorun bunun doktora yardımcı olup olmayacağı.
Papierkonzept hat. Also braucht man ein System, was man ausprobieren kann, was dann läuft, ob das hilfreich ist, ob man es ausbauen soll.
Bunu daha önceden öngörebilmek, kağıt üzerinde tartışabilmek mümkün değil.
Und das ist ja genau die Aufgabe von Forschungsinstituten und Universitäten, da solche Pilotideen zu schaffen, zu wissen, ah, hier gibt es eine Möglichkeit.
Uygulamada deneyebileceğimiz bir sisteme ihtiyaç var. Yeni teknolojileri uygulamaya hazır hale getirmek de araştırma kuruluşlarıyla üniversitelerin işi.
Und zu versuchen, diese neue Technik auch dann für verschiedene Anwendungen hier in der Medizin nutzbar zu machen.
Deutsche Welle stüdyolarında hazırlanan Bilim Teknik programı burada sona eriyor.